Evet arkadaşlar, İstanbul'da kar başladı arkadaşlar. İstanbul'daki kar yağışını size sunuyorum. Bak oradan bir arkadaş geliyor, görüyorsunuz. YouTube'a çekiyorum. <laughs> İstanbul'daki kar yağışını arkadaşlar sunuyorum size. Canlı değil ama banttan olarak sunuyorum. Ben söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın sakın ha. Şöyle çıkalım bir bakalım.
Tepede daha iyi yağıyor bu arada.
Doğrudur. Evet.
Kameraya mı çekiyor?
Havayı çekiyorum ama havadan bir şey düşmüyor ki.
Ya abi yağsın dedi, ondan sonra çekti ya şimdi.
Ben ilk kar düştüğünü gösteriyorum abi.
Ha, olabilir ama daha.
Evet arkadaşlar, İstanbul'da yağan karı görüyoruz.
Ne?
Kanalım
Havası
YouTube'a kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen kesinlikle yapıyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İstanbul'da kar yağıyor. Yağmıyor demeyin artık.
artık kar yağdı yani.
<laughs> Evet, aynen öyle. Ne diyorsunuz? Düşünceniz ne? Karın yağışını görüyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Değil mi yani? Yazın öyle
Tamam abi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.